Hadi bakayım. Intro ne kadar uzun geldi ya bu sefer.
O zaman ben de izlemedeyim.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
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 Sefa'nın anasını avradını sikerim. <laughs> Buradan da duyurayım yani.
Ulan bir enerji geldi pezevenk.
Aynen. Yani çok boş bir gösteri değil miydi ya?
Aynen.
Yani.
Bomboş amına koyayım. Hüseyin de yapar aynısını.
Tabi. Bizim Afyon'da hep böyle zaten.
Oy işte gerçek görsel bu.
O neymiş ya?
Oy.
Ben niye kafamı salladım?
Ben de salladım lan.
Ben de salladım.
Yo, Jeremy, check out this lighter trick.
Üf.
Elinde niye dumbbell var amına koyayım?
Abi yağ yakıyor işte.
Bu arada abi iyi. Abi bayağı iyi. Ah siktir lan amına koyayım.
Ananı avradını. Fazla iyi.
<laughs> Bu arada ben İstanbul'da her taksiye bindiğimde böyle hissediyorum.
Video fazla iyi ya.
VIP araca da binsem öyle hissediyorum. Hatta Vuzi sürdü geçen, onda da öyle hissettim.
Ananı sikeyim, ne oldu? İlker, İlker, ananı sikeyim, subhanallah.
Oy ne oluyor amına koyayım? Müziği duyunca mı öyle oldu?
Anlamadım ki.
The Fisher King mi? Vay be.
Has siktir lan.
Destek.
Güzel sikinmiş kardeşim.
What would you do if you came home and I was in your room?
Wa alaikum salam baby.
Ayıp değil mi Hüseyin buna gülüyorsun?
Hüseyin, buna niye bu kadar güldün hakikaten?
Ayıp değil mi?
Boşluğuma geldi birden. Boşluğuma geldi.
Hüseyin ırkçı arkadaşlar.
Ya ne alakası var? Hayır.
Hüseyin ırkçılık yapıyor arkadaşlar.
Allah kahretsin.
Net ırkçı.
Net.
Linç.
Ya boşluğuma geldi ya.
Uncharted 4 değil mi o? Ne alaka?
Ya yok, PlayStation bundle'ı.
Oha. Ha.
Get your keys. Get your keys. Get your keys. You got a piece of cutter.
<laughs> Aman sikeyim. Bakın arkadaşlar, ben Hüseyin ve Melih yayından çıkınca aşağıda böyle oluyorduk.
Biraz Aga be.
Anneni sikeyim, tüyler var ya diken benim, gittim.
Kameralar varken keyifli. Birden bize linçle oklar da bize dönmesin hocam. Bize dönmesin hocam, oklar da birden öyle bir dönüyor ki biz de.
Amına koyayım bu.
Kesinlikle stüdyoda çekilmemiş.
Her şey değil ki güzeldir.
Elindeki başka bir silahtı, ne oldu amına koyayım? Ananı sikeyim. Aradan mı geçiyor gerçekten?
Uyarı veriyor ama 60 FPS arttırınca.
Galiba evet.
Ne diyor? Dikkat bu ya UCP ko. Ya ya.
Senin bilgisayar.
Elgato no sinyal amına koyayım.
Bu net Melih. İlk başlayınca.
Bu arada ben de öyleyim ama. Ayakkabıcı sanıp gitmedim.
Hüseyin bana dedi ki ayakkabıcıya götürüyorum sen dedi.
Heh. Heh.
Ben de inandım abi simgeye bakıp.
Evet.
Abi tüm paramı yedim abi. 1 milyon dolarım vardı, hepsi gitti.
1 milyon dolar karıya mı yedirdin lan?
Abi öyle oldu. Hüseyin beni kötü yollara düşürdü.
Allah belanı versin senin. Allah belanı versin.
Ya içinde de bir istek varmış. Ne yapayım?
Oy.
Hiç etik değil.
Hocam bu da haysiyetsizlik ya.
Hiç etik değil.
Yani gereksiz.
Benim bir ekip var 9 kişilik. İş adamı var, torbacı var, hırsız var, gay var, emlakçı var.
Veysel çok sağ ol. Ananı sikeyim.
Ay koyayım.
Evet.
Gülmeyeceğim.
Korktum.
Gülmeyeceğim. Benim de kızım var, bunları yapabilir ileride, gülmek yok.
Benim kızım yok, gülebilirim.
Oğlum bu artık sondaki kısmı Supra bölümünü araya mı sıkıştırıyor, ne yapıyor?
Kaçtı bu işin. Hüseyin! At o silahı, teslim ol.
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Böyle bir sahne mi var cidden?
Evet.
Olur olur.
İşte abi o mim buradan çıkıyor ya işte.
At o silahı, teslim ol.
Ben bunu bilmiyordum.
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Bu ne abi?
Apparently this filter fixes
Olur olur işte orada.
<laughs> Şimdi anladım olur olur yerini. Allah belasını versin. Çok iğrendim. Bak homofobisi olan bir adam değilim. Şu an azdı. Varmış gibi azdı. Çok çok rahatsız oldum şu anda. Görünüşe göre bu fıtıya özgüvensiz olduğum bir şeyi düzeltiyor.
Something you're insecure about.
All right, I'll give it a try. Let's see what it does. Okay, accurate but hurtful.
Senin CV lan.
Hüseyin, senin neyini düzeltir özgüvensiz oldun?
Allah Allah. Hiç bir özgüvensiz olduğum bir yerim yok ki benim.
Evet. Bu arada Ben bu arada artık Oğuzkaki 20 kilo verince özgüven sorunumu attım.
Barış abi aynı soruyu sana sorsam.
Rahat.
Ama 20 kilo mu?
Tabii 20 kilo.
7,5 8.
2 santim demek.
Yavaş yavaş onlara göre çift sayılara.
Onuna Güzel.
Amına koyayım, nasıl kırıldı öyle?
Ciddi mi?
Temperli cam ha. Hocam şunu yapmayı isterim.
I mean, I guess if girls can do it, I can do it.
Bak ananı sikim öldü amına koyayım.
Zıplayaydı reis.
Ne santimsinden bahsediyorsun yine? Aşkım orta parmak. Orta parmağım benim 6,5 7. 7,5 8'e şu an geliyor. Et buradaki düşünce parmak uzuyor.
Şükrü şu an Çağrı'yı korumaya çalışıyor olabilir mi mesela?
Ya ben Çağrı'nın güzel bir oyun yaptığını düşündüğüm için oyunu açıkladım.
Ya sen bir boş yapma ya. Çağrı konuş abi.
Kendi açıklasa bunu şey diyecektim.
Boş yapma mı? Sen bu gece bir uyu.
Ben şöyle düşündüm.
Abi bu çocuklar niye bu kadar dalga geçiyorlar?
Etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman.
Y'all want to see something anxiety inducing? Watch this. No! Oh, it's okay.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikimde doğru gitsin ya.
Ya Neco ne güzel kilo verdi ya. Vallahi ne güzel kilo verdi. Bakıyorum ben Instagram'da.
Kilo mu verdi?
Evet.
Neco yine başladı amına.
Abi sanki telefon dönerken bir şey girdi. Bir ping girdi sanki telefon dönerken.
Ya gerçekten bir daha izlemek istiyor olamazsın onu. Bu arada dur, şeyim de geride kalmış.
İzlenir bu arada.
Elimdeki de.
Net izlenir.
Saçma abi.
Tabii tam ekran yapsana abi.
Tam ekran zaten.
Ha.
Ne tam ekran olsun istiyorsun da?
Hayır, tekrar izle.
Abi drop yazıyorlar ya.
Evet, onlar da göremedi.
Aynen aynen. Bir 10 saniye abi.
Abi karımla sorun yaşıyorum bak. Bu sizin yaptığınız bunlar yüzünden karımla sorun yaşıyorum.
Abi drop var, ne yapalım?
Abi dedim işte tam ekran yap diye.
Arkamı dönüp açacağım abi.
Ben Konya'da yaşıyorum. İnternetim kötü olabilir.
Al abi. İzle amına koyayım. Ben siz izle.
Maşallah.
Evet. Allah sayesinde maşallah.
Bitch, whoopty, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick.
Hadi bakayım respect bir şey ver bize. Güzel.
Cover interspecies.
Oy. İşte mevzu bu kanka işte.
Evet. Bunu CS'de yapamayanlar var.
Supra!
Ha, bu Supra değil, yanlış girdim.
Stranger.
Yeah. I don't know. I don't know.
R6 güzel araba.
Hey, true, bet that up for the track. So take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you
She wanna blow me up.
Ya çok boş buralar ya. Şeyde.